Herkese yeni bir videoyla merhabalar, ben İmge, kanalıma hoş geldiniz. Kafe açmaya başlayacak derecede kahveler yapmaya, tatlılar yapmaya başladığım için bu videoyu artık sizlere çekmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü bugün sizlerle birlikte hepimizin evinde olabilecek, yani hepinizin elinizin altında bulunan malzemelerle hem çok kısa bir zamanda hem de bir o kadar da tatlarına bayılacağınıza emin olduğum üç tane tarifle geldim. İkisi kahve ve bir tanesi de kek. Üzerinden bir tanesi de bu son zamanların çok meşhur olan Dalgona kahvelerinden olacak. Size vereceğim ilk tariflerden bir tanesi chocolate mocha, yani çikolatalı mocha yapacağız hep birlikte. Gerçekten bir böyle Starbucks'la ya da kafeninkiyle yan yana koyup kıyasladığınızda bir fark göremem. Öyle güzel oluyor. Chocolate mocha'mız için Nescafe'ye, süte ve kakaoya ihtiyacımız var. Tabii ki arzu eden şeker koyuyor. Ben şekerli kahve çok sevdiğim için, yani kahveleri de hep tatlı kahve sevdiğim için hem bu tarife bayıldım hem de içine atılan şeker miktarlarını da ona göre ayarlayabiliyorum zaten. Ee, bu normalde isterseniz sıcak isterseniz soğuk olarak tüketebileceğiniz bir kahve. Dalgona zaten soğuk olduğu için bunu sıcak olarak yapacağım. O yüzden ilk önce bir de sütümü ısıtıyorum. Süt bardağınızın bu kadarını boşlukta bırakın çünkü orayı sıcak suyla kahveyi çözündüreceğiz. O kadar bir pay bıraktım. Kakao. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar kakao, bir tatlı kaşığı kadar Nescafe ve bir buçuk da tatlı kaşığı kadar şeker koymayı düşünüyorum. Sütümün altını da kapattım. Şöyle sıcak su ekliyorum ki içinde rahat çözülsün. Gördüğünüz gibi bayağı bir kıvamı var şu anda. Çok da güzel kokuyor. Şimdi işin şov kısmına geçiyoruz. Normalde bunun üzerine direkt sütü ekliyorsunuz ve hemen hazır oluyor. Şimdi sizlere güzel bir sunum yapmak istediğim için o sütü birazcık köpürteceğim. Eminim birçoğunuzun evinde süt çırpıcısı yoktur köpürtebilmek için. Sizlere sütü nasıl hemen evde köpürtebileceğinizi göstereceğim. Direkt şu şekilde sıvıyı akıtmaz, sızıtmaz bir termos ya da herhangi bir kap tercih edebilirsiniz. Ve şimdi bunu olabildiğince sallayın. Şimdi süt bunun içinde köpük köpük bir hal aldı. Tam bir moka renginde oldu. Şimdi bunun içinde de süt köpüğümüz kaldı. Onu da gezdiriyorum. Dibinde kalanları da kaşıkla ilave edeceğim. Köpüğümün üzerine de birazcık daha süs amaçlı kahve ekliyorum. Arkadaşlarım, ben bunu ilk yaptığımda tarifini istedi nasıl yaptın diye ve verdikten sonra gerçekten bağımlısı oluyorsunuz.
Gerçekten muadil. Diğer o hazır aldığımız kahvelerin hepsine bunu mutlaka deneyin. Ve şimdi ortaya bir de kek sıkıştırmak istiyorum. Ben o kahveyi daha önceden yaptım fakat bu keki de ben ilk kez yapacağım. O yüzden sizinle beraber yapmak benim için de daha iyi. Bu bildiğiniz bir fincanda kek olacak kapta. O yüzden şöyle kocaman bir e, fincan kupa tercih ettim. Sizler de öyle sevdiğiniz ve ısıya dayanıklı kupanızı bunun için kullanabilirsiniz. Bu kek için fırında kullanmayacağız. Bu keki bildiğiniz ocakta pişireceğiz. Gerçekten ben de ilk kez deneyeceğim için çok merak ediyorum. Tabii ki kekin olmazsa olmaz malzemesi un. Bence işin en güzel, en eğlenceli tarafı Nutella ekleyeceğiz. Ve yine kakaomuz. Başlayalım bakalım. üç tatlı kaşığı kadar un ekleyeceğim. Asla bulaşık çıkmıyor. Hepsini bu kasenin içerisine topluyorsunuz. Sonra un eklediğim kasemin içerisine yine iki tatlı kaşığı kakao koyacağım. Normalde ben keklerde unu eleyerek koyarım aslında ama şekeri ne kadar sevdiğinize bağlı olarak diyebileceğim. Ama ben iki tatlı kaşığı şekeri, yani eşit oranda şekeri de ekliyorum. Yani bunu Nutella'sız da yapabilirsiniz. Eğer Nutella'sız yapacağım diyorsanız da şekeri birazcık daha fazlalaştırırsanız ya da damla çikolata ya da fındık, fıstık, yani o sizin tamamen yani zevkinize kalmış. Neleri seviyorsanız bunun içerisine ekleyebilirsiniz. Sütümü de şuraya alayım. Malzemelerinden biri yokmuş gibi. Şimdi bunu birazcık karıştırıyoruz. İçine de üç dört kaşık, çok olmayacak şekilde süt ekleyeceğim. Bu aslında bir fincanda kek olduğu için kabartma tozu koymasanız da olur ama ben daha güzel puf puf bir kek çıkacağını düşündüğüm için çok azıcık olmak üzere de kabartma tozu ekliyorum. Eğer kabartma tozunuz yoksa karbonat da ekleyebilirsiniz. Bunların hepsini yaptım, karıştırdım. Üzerine çok azıcık da yağ. Böyle umarım topak topak kalmaz. Şöyle bir kıvam alıyor. Böyle bir kıvam aldıysa kekiniz okeydir. Şimdi en güzel kısmına geçeceğiz. Bir tatlı kaşığı koydum. Birazcık daha koyacağım. Yumurta yok. Fırın yok. E daha ne olsun? İçi şöyle bir hal aldı. Nutella'yı da hiç dağıtmayacağım. Tam ortasına cuk diye oturtturdum zaten. Şimdi bunu esas ocakta nasıl yapacağız?
Bakınız, sistem bu arkadaşlar. Tencereyi koyduk. Üzerine de fincanımızı yerleştirdik. Şimdi kapağını da kapatıyorum. yirmi yirmi beş dakikaya pişer. Zaten buradan görebilirsiniz. Ve şimdi kekim orada pişerken ben üçüncü son kahveme gelmek istiyorum. Hepinizin bence en merak ettiği ve bu videoya da tıkladıysanız bu kahve için eminim ki birçoğunuzun tıkladığı e, Dalgona, Dalgona isimli Kore'de var olmuş meşhur kahvesi Dalgona kahveden yapacağız. Çok masraflı, çok şaşalı bir kahve gibi duruyor. Oysa ki o kadar basit malzemeleri var ki. Granül kahve, şeker ve süt. Bu kadar. Sadece bu kadar. İşte onun yapılışı birazcık zahmetli. Sinbo'nun böyle karıştırıcısı var. Bunu da denedim. Bunda hiç etki etmedi. Ben yine bugün de elimizde yapıyoruz. Bu kahvemizde ölçüler tamamen aynı. iki yemek kaşığı kadar tutacağım ölçüleri. İsterseniz üç yemek kaşığına çıkarabilirsiniz. Hepsi üç üç olacak şekilde. Şimdi iki yemek kaşığı Nescafe'mden atacağım. Bunun kıvam alabilmesindeki madde şeker zaten. Son olarak da içine iki yemek kaşığı mutlaka sıcak su olmasına dikkat ettiğiniz sıcak suyumuzdan ekliyoruz. Gerisi sizin bilek gücünüze kaldı. Bu gördüğünüz karışımımı çırpıcımla yaklaşık on on beş dakika kadar çırpacağım. Ne yalan söyleyeyim, yoruluyorsunuz birazcık. Ama bunun gitgide şu anda böyle kapkara gördüğünüz bu karışımın rengi bildiğiniz kahve beyazına dönüşüyor. Çok güzel bir beyaza dönüşüyor. Aslında olay çok basit. Şimdi ben bu kahveyi ilk yaptığımda e, işte yaparken bayağı bir sövdüm, ne yalan söyleyeyim. Olmuyor, olmuyor, ben bunu niye saatlerce çırpıyorum, elimi buna yormaya değer mi diyorum. İçinde bu kadar uğraşmaya ne gerek varmış. Sonra gitgide ilginç bir şekilde bağımlı ediyor sizi. Hani kendinizi böyle birazcık aslında şımartmak istediğiniz zamanlar için bu kahveyi yapabilirsiniz. Bu arada bakar mısınız? Hemen rengini açtı. Ki ne zaman başladık? Evet, şu anda elli geçiyor. Bunu hatta keklerinizin üzerine de koyabilirsiniz. Bence çok güzel olur. Böyle kahveli kek gibi olur. Şöyle bakar mısınız? Çünkü krema gibi oluyor. Hep tadına bakmak istemişimdir. Böyle şekerleri topak topak geliyor. Tabii o sütte daha çözülmediği için.
Böyle sütün üzerinde durabilecek şekilde oldu mu? Tamamdır. Yoruldum. Bakalım kaç dakikadır yapıyoruz. kırk yedi geçe başladık. elli dokuz geçiyor. Yani yaklaşık on iki dakikada yaptım ama ben birazcık böyle hani hızlı hızlı çabuk çabuk videoya yetiştirmek için çırptım. Birazcık daha kolunuzu yormadan çırparsanız sizinki de en geç on beş dakikada hazır olur. Şimdi bardağını da şık seçelim. Şimdi şöyle bir bardağı, bir de buzlu. Şimdi sütümü ekliyorum. Şuraya kadar eklesem evet. Üzerine de köpüğünü yerleştiririm zaten. Öyle güzel oldu ki pipetimizi de yerleştirelim. Hı. Ay çok güzel. Bozmaya kıyamıyorum. Ben bunun içine bir de böyle hafif kakao da eklenmesinin çok güzel olacağını düşünüyorum. Hani böyle bir aroma katması açısından çok güzel olur ama bu hali de gerçekten çok güzel. Çok beğendim ve yine yaptığım için mutluyum. Kekimin son hali de böyle bayağı dumanı tutuyor. Hayatımda ilk kez gerçekten ocakta kek yaptım. Kıvamı şu şekilde oldu. İçi ıslak kaldı zaten Nutella'dan ötürü. Ben şöyle Hindistan cevizleriyle de süsledim. İsterseniz içine pudra şekeri koyabilirsiniz. Bir şey değil mi? Tadı çok güzel. Nutella tarafından denedim. Çünkü Nutella'sız bildiğiniz böyle suflenin birazcık daha fazla pişmiş haline dönüşürdü. Fırın kullanmadık. O da çok güzel oldu. Yumurta kullanmadık. Ona rağmen kurtarıcı bir kek. Bu video benim çok hoşuma gitti. Çok eğlendiğim bir video oldu gerçekten. Böyle yeni tarifler şu zamanlarda çok fazla denediğim için. Yani böyle yine birikirse tabii ki yine sizlere videosunu çekerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayın lütfen. Yaparsanız benimle paylaşın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.